Ben de sizlerleyim sevgili dostlar.
Ben de sizlerleyim. Zeki, buldum seni, nihayet yakaladım seni.
Sen kimsin?
Zeki, oluyor, bu kim?
Bilmiyorum, tanımıyorum, ilk kez görüyorum.
Ne demek tanımıyorum Zeki? Her yerde seni arıyordum, sonunda buldum seni. Çocuğunun annesini nasıl tanımazdın sen Zeki?
Ah, ay bana bir şeyler oluyor. Zeki, ne diyor bu kadın?
Ne çocuğu annesi? Ben aşkınla bu kadınla evliyim, 2 hafta önce evlendik biz, 7 haftalık yapay zeki, aman yapay zekayım ben.
Beni çok çabuk unutmuşsun Zeki. Nasıl yaparsın bana bunu, bebeğin babası sensin Zeki.
Zeki, öldüreceğim seni.
Dur aşkın, bir yanlış anlaşılmaya daha kurban gidemem. Ben masumum aşkın.
Masummuş, al. Al, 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 al sana masum Zeki.
Ay naptın, adam bayıldı.
Bir şey.